Ay ne kadar güzel tokalar, rengarenk taraklar var. Arkası aynalı. Ay bunlar ne güzel. Rüya dövmeler neredeymiş?
Anne burada gerçek dövme yapıyorlarmış bak.
Yaptırmak istiyor musun? Gerçek değil anneciğim, gel gel, gerçek değil o. Aa, Emir sana ne getirdi?
Teşekkür ederim ben. Ay ne güzelmiş ya.
Anneciğim teşekkür edip alsaydım. <gasps> Ay Rüya şunlara bak.
100 lira.
Biz gel biz onlarla oynamıyoruz aşkım. Gel bakalım.
Ay ama çok güzelmiş gerçekten.
Gel onlarla oynamıyoruz.
Çöpe atmaktan
Efe.
Gel buraya.
vazgeçtim çünkü burada bir kod var.
Onunla araba alabiliyorsun biliyorsun değil mi?
Buna göre değil çünkü.
Şaka şaka, şans işi.
O yüzden
Çekiliş yapılıyor falan filan, zor yani. Ben yıllarca yaptım, hiçbir şey çıkmadı. Bakayım. Anneciğim onu koy, dövme yaptıracağız sana, koy.
anne bunu
Kolay gelsin. Nasıl?
Ay Tuba çok güzel bu.
Bunu aldım. Buna uygun bak. Benim burada yeşil ya pembeli.
Ay çok güzel. Evet evet, pembeli.
bana bunu alın lütfen, çok güzelmiş.
Bir de gerçekten renk geçişleri çok güzelmiş.
Ay çok güzelmiş.
Tam Tuğba'lık o yalnız.
Ben sana alayım mı onu? Hediye edeyim mi?
Evet.
Tamam gel.
Dur dövme yaptıracağız ya. Durun ya herkes.
Aa, alalım. Ne kadarmış bu yüzük?
Evet.
Bakayım.
Bak bakalım bir sor ablaya. Püskürtmeyle yapıyor.
Rüzgarlı Emir'i kontrol ettim.
Yürütüyor mu?
Evet, modelin üzerine püskürtme yapıyor. Biz yüzüğü aldık ona. Hadi gel.
Anne
Yüzüğü aldınız mı? Bakayım yüzüğüne. Ay Rüya çok güzelmiş gerçekten. Dövmeye ne diyorsun şimdi?
Tamam. Gel Emre'yle şey bulalım mı?
sen bir otursan da yaptır.
Tamam olur, anlaştık. Önce şekil seçeceğiz galiba değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Ay şu şapka da çok güzelmiş, tam bana göre. Bir takayım bakayım.
Asıl bana göre o.
Sana mı işte bile bana göre, benim kafama olur o.
Anne bu yüzüğü çok beğendim.
Ben de çok beğendim valla.
Ben tabii çok
Nerene yaptıracaksın dövmeyi?
bilmiyorum, şekline bağlı.
Tamam.
Önce
Heh, bunlardan beğenebiliyoruz. Al bakalım. Ben de bakayım şöyle.
ama ben de şuraya bakacağım.
Tamam, bana o zaman harfleri ver.
Ay şu çok güzelmiş.
Bakayım bunda neler varmış.
Anne şu meleği çok beğendim ben.
Bakayım. Aa Rüya gerçekten güzelmiş. Nerene yaptıracaksın?
Sence?
Burada daha çok harfler var.
Şurama yaptıracağım. Bunlardan.
Bu mu diyoruz şimdi Rüya? Evet, ikimiz de bileğimize bundan yaptırıyoruz. Bir tane de beğendiğimiz şurada melek şeyi var. Bunu nereye yaptıralım bilemiyorum. Onu da şu kolumuzun şu iç bölümüne mi yaptırsak?
Ben onu yaptırmayacağım kelebeği.
Yaptır ya. Hazır mısın?
Minik bir tane burama yaptıracağım.
Bilek de çabuk çıkabilir ama.
Neden?
Neyse hadi bakalım o zaman başlayalım. Önce sen mi ben mi?
Hayır sen. Önce bir izlemek istiyorum.
Önce benmiş. Peki tamam. Tamam. Evet önce zannediyorum dezenfekte ediyorsunuz değil mi şu anda? Önce temizleniyor bölge. Sonra bakalım nasıl yapılacak. Evet. Biraz daha yukarı yapabilir miyiz şöyle? Yok yok, bir elime doğru. Şimdi bunu güzelce yapıştırdık. Şimdi bakalım püskürtme işlemini yapacak abla. Bakalım nasıl olacak. Rüyayı şakalayıp şu an aa diye bağırsam ne yapar acaba?
Acıtıyor mu anne şu?
Ay anneciğim. Aa çok acıdı.
Ya anne acıttı mı?
Rüya bir serinlik veriyor sadece o kadar. Bakalım nasıl olacak. Şimdi ne yapıyoruz? Bekliyor muyuz? Olmadı mı?
Tam desen tutmadı sanırım.
Aa, desen tutmadı. Eyvah Rüya olmadı.
Kaldı.
Tüh, ne yapacağız? Eyvah Rüya.
Şimdi hızlı kurutma işlemine geçtik. Ay Rüya çok güzel oldu. Ne düşünüyorsun?
Güzel. Ben de yaptıracağım.
Tamam. Evet şimdi sabitliyoruz galiba pudrayla. Daha geç çıkması için bunlar. Çok kalıcı bir şey değil arkadaşlar. Bu bir kalıcı dövme değil. Bu geçici.
Kalıcı olsa zaten iğne gibi bir şey.
İğneyle yapılması gerekiyor. Aynen öyle. Nasıl oldu Rüya? Beğendin mi?
Çok güzel.
Sıra sende. Evet Rüya şu anda şey yaptı. Tam bileğine karar verdi. Ben kenara yaptırdım birazcık. Güzel oldu ama ya. Ya gerçeğini mi yaptırsam acaba Rüya?
Ya anne.
Bir heyecanlandım. Evet şimdi sıra Rüya'nınki.
Anne yaram yanıyor ya.
Kolonya sürdük ya ondandır. Geçer şimdi merak etme. Hazır mısın Rüya? Çok heyecanlı bir şey bu. Sadece bir serinlik veriyor o kadar.
Aa cidden bir şey yok.
<laughs> Nasıl Rüya, nasıl hissediyorsun şu anda?
Çok değişik.
Serinlik veriyor sadece değil mi? Evet ve işlem bitti. Şimdi bana yapılanların aynısı yapılacak. Önce hızlı bir serinletme işlemi, ardından birazcık pudralama, kenara gelenleri çıkarttık mı tamamdır bu iş. Arkadaşlar siz de hiç hayatınızda geçici dövme yaptırdınız mı ya da yaptırmak ister misiniz?
Çok güzel oldu anne.
Yorumlara yazın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza aşağıdan abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.